Can Yaman 1989 yılında İstanbul'da doğdu. Aslen Yugoslav kökenli olan Yaman, ilk ve ortaokulu Bilfen Koleji'nde, liseyi İtalyan Lisesi'nde okudu. Okul hayatı başarılarla dolu olan Yaman, liseyi birincilikle bitirdi. Öğrenci değişim programı kapsamında Amerika'ya giden Yaman, burslu olarak okuduğu Yeditepe Üniversitesi Hukuk Bölümünden 2012 yılında mezun oldu. 6 ay boyunca avukatlık yapan ve iki dil bilen Yaman, hobi olarak oyunculuk dersleri aldı. İlk dizisi Gönül İşleri'nde Bedir karakterini canlandırdı. Sinem Kobal'ın hayat verdiği Sevda ile yaşadığı gelgitli aşk dikkatleri çekti. Genç oyuncu ikinci dizisi olan İnadına Aşk'ta Yalın Aras rolüyle hayran kitlesini genişletti. Yaman ayrıca Hangimiz Sevmedik, Dolunay, Erkenci Kuş gibi yapımlarda da rol aldı. 2017 yılında Dolunay dizisinin başrollerini üstlenen Can Yaman ve Özge Gürel ikilisi şimdilerde yeni bir projeyle gündemde. Beraber yer aldıkları ilk dizide enerjileri tutan Yaman ve Gürel bu kez Bay Yanlış adlı diziyle izleyici karşısına çıkacak. Bir dönem Beşiktaş'ı da çalıştıran futbolcu ve teknik direktör Fuat Yaman'ın yeğeni de olan Can Yaman aynı zamanda lisanslı bir basketbolcudur.